Bugün 5 Aralık Perşembe. Değerli dostlar, ertelemek iyi midir, kötü müdür? Ertelemek eğer bir zaman vererek, plan yaparak gerçekleştiriliyorsa bu çok iyi bir şeydir. Çünkü belli olan zamanı ertelemek hem zihnin ön hazırlık yapmasına hem de kişinin psikolojik olarak odaklanmasına kolaylık sağlar. Ancak tehlikeli olan erteleme bilinçsiz ertelemedir. Yani sonraki bir vakte bırakmak ve belirsiz bırakmak. Belirsizlik değerli dostlar her insanı yorduğu gibi zihnimizi de çok yorar. Çünkü ne zaman olacağı, nasıl olacağı, ne şekilde olacağı belli olmayan bir durumun her an olabilecekmiş gibi gelir zihnimize. Bu da ciddi anlamda endişe ve kaygıyı tetikler. Bu sebeple belirli bir zamanı ertelemeniz dileğiyle değerli dostlar.